Şimdi Kara buraya elini kolunu sallayarak nasıl girecek?
Adam elini kolunu sallayarak neler yapmadı. Buraya girmiş çok mu?
Artist ortalıkta görünmemesi lazım ya. Sanki kandile giriyor. Her taraf istihbaratçı, polis.
Memati, tilki kümese girmeyi kafaya koymuşsa horoz kılığına girer, yine içeri girer.
Usta ne kümesi? Burası tavuk çiftliği.
Buyur hacı.
Babayı göreceğim.
Git kendi babanı gör. Yol geçen hanım burası.
Sen hele ona Kara İmam geldi deyiver Sabri Efendi'ye.
Hele çekil git. Efendim sizi soruyor bu beyefendi.
Beyefendi senin babandır. Çekil hele zındık, çekil.
Gel hacı gel.
Efendim çantasına bakmadık.
Çarpılırsın. Senin abdestin var mı? Zındık. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Hayırlı günler.
Bu hacı niye bize geliyor?
Hacıyı mı vuracaksın?
Ne bileyim ki.
Bu halin ne?
Sizinki çıkıyor şimdi. Ben duasını okudum, artık siz gömersiniz. Abdülhey. Silahın yoksa vereyim. Ha, madem silah almıyorsun, bari mübarek kitabı al. Al.
Millet bakıyor, parasını ver.
Hadi erenler, hayırlı günler.